Selamlar herkese. Ben Ali. The Long Dark'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu on altıncı bölüm en son göçük altında kaldı. Ben artık sinirlendim. Sarsıntı vardı ya, sürekli bir deprem vardı. Yıkılıyorsan yıkıl dedim. Pat üstümüze maden çöktü. Vallaha çöktü, billaha çöktü ya. Oramız buramızı incildi incildi, burkuldu falan filan. Aurora var tepemizde. Çünkü elektrik geldiğine göre madende. Böyle suya abi ayağımız değdiği anda bitti. Elimiz ayağımız değdiği anda bitti kardeşim. Madendeyiz. Madenden çıkmaya çalışacağız. Ya şuradan geçersem herhalde bir şey olmaz. Şuradan şöyle. Nereden gideceğim? Şuradan mı gideceğim? Burada bir şey yok değil mi? Şöyle maden maden geziyoruz.
More dead ends.
Daha fazla çıkmaz mı? E oğlum nereden çıkacağım ya? Ben mi göremedim? Şuradan mı? Diğer taraftan mıymış? Bak bak bak. Hiçbir şey söylemeyeceğim. Ne yapıyorsan yap. Hiçbir şey söylemeyeceğim. Kalk kalk kalk. Kalk gidiyoruz kalk. Kalk, işimiz gücümüz var. Şuradan çıkalım artık ya. Aptal.
This elevator looks like the only way out of here.
E asansörü dene. Deneyem. Hiçbir şey göremiyorum yalnız. Asansörü tamir etmenin bir yolunu bul. Oğlum ben asansörcü müyüm? Allah Allah ya. Oğlum ben asansörü nasıl bulacağım lan? Asansörü nasıl tamir edeceğim oğlum ben? Allah Allah ya. Ya yak lan şunlardan birini. Hiçbir şey göremiyorum. Yürü bakayım bir yürü. Ne istiyorsun benden? Ne bu? Dur araştıralım.
This stuff will come in handy.
Alayım. Alayım. Bir kumaş da alayım. Şöyle. Ne var ne yok bir bakalım önce.
Oo. Bunu bir alalım belki.
Everybody needs this area.
Tamam tamam. Oo, iyi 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 iyi. Yemeğimiz de çıktı. Onu alayım ben. Şunu alayım. At bunu. Feneri de görmüş olursun nasıl kullanıldığını. Gerçi göstermiştim diye hatırlıyorum. Bu ne? Tuvalet mi bu? Tamam. Şimdi nereden gidiyoruz kardeşim? Asansörü tamir etmenin bir yolunu bul diyorsun bana da. Aç lan şunu. Hiçbir şey göremiyorum. Şey daha iyiydi vallahi. Ama buradan çıkıyorum. Belli ki beni buradan götürecek. Saçmalama. Aha.
That's fuses.
Yanmış sigorta. Yanmış sigorta değiştirilmesi gerekiyor. Yanmış sigortaları yenisiyle değiştir. Nerede bulacağım ben sigortayı? Oğlum burada ne yapayım? Nereye gideyim ben yani? Sen ne istiyorsun lan? Allah Allah ya. Abicim ya. Yo, istediğini yapabilirsin. Ben bir şey demiyorum. Seni özgür bıraktım ya. Burada bir şey yok. Buraya geldim ya mı lan benim? Yok lan, geldiğim yer değil. Saçmalamazsın değil mi sen? Üh. Ya bu, bu, bu iyice bu beni çıldırttı ya. Civata keskisi diyor. Oğlum nalbur var da ben mi göremedim bu oyunda? Şuradan, şuradan gideyim. Vallahi billahi ya. Var mıydı kardeşim nalbur dükkanı, ben mi göremedim? Sus lan. Kızım senin üstüne kaya yıkıldı lan. Senin üstüne dağ yıkılıyordu. Sen buna mı? Ah uh diyorsun. Allah'ım oğlum nereye gideceğim? Ne yapacağım? Nasıl? Aa şurada kutu var, şey var. Şu ardından dolanacağım herhalde. Benden uzak. Yürü bakayım. Yürü lan yürü hadi. Bunun da şarjı var. Şarjı bitiyor. Kalk ayağa, aya, ayağa kalk ulan. Şöyle bir saniye.
Şunu alayım. Bir sigorta çıkar mısın? Alt, altı araştır.
This'll come in handy.
Tamam alayım alayım. Belli ki yani bir şey olacak ki yani. Al. Tamam sigortayı aldık. Aldıkça da kapandı yani. Atlamayacağım burada. Yürü. Yürü. Serseri tavuk. Ulan be. Huh. De aküne de başlayacağım senin. At şunu. Kullan. Kullan kardeşim. Mavi mavi. Şunu aldık. Şuraya girelim. Gidiyor muyum buraya?
Ah, shit, that burns!
Yanık diyor ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Yanıklar için artı şu. Tamam tamam.
Ah, the pain!
Tamam. Ayrıca bizim e, oğlum öldük, yarıladık. Ha tamam, geri geri geri, geri geliyormuş. Bir tane bulduk işte sigorta. Yürü yürü anam yürü. Yürü. Sular alev alev. Araştır bakayım rezerv deposunu. Olur olur. Olur yok. Olur. Olur. Aç bu. Al burayı da. Al iki. iki etti değil mi? Nereye gidiyorum? Yak. Öf. Şuralara gidemiyorum. Al bunu. Belki ki daha çok sargı bezine ihtiyacımız olacak.
More dead ends.
Daha fazla çıkmaz. Hadi ya. Nereden gideceğim o zaman? Köpek. Oradan götürtmüyorsun beni. Uf, at şunu da. Yok abi sıcak bu. I, ı deyip duruyor yani. Suyu ısıtmış sözde işte şey.
Bu da nereye gidiyor? Aha, civata keskisi. Civata keskisini bulduk. At lan şunu. Oğlum yak şunu. Bu daha uzun gidiyor. Vallahi billahi daha güzel görüntü. Şimdi beyler bayanlar, neredeydi o şey peki? Civata keskisine ihtiyaç duyduğumuz yer neredeydi? Aha şurasıymış. Al bunu. Dur bir saniye. Bir buçuk kilo diyor ya. At şunu. Dur lan dur. otuz beş kilo ya. At. Kaliteli aletler bir kalsın. Su içem azıcık. Ecük de yemek yiyem. bin yedi yüz elli kalori ya. Öf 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 öf. Hala bin iki yüz doksan dört kalorimiz kaldı. Şunu alayım herhalde. Tamam, aldım. Hastalık riski diyor daha iyi. Aldım aldım aldım. Şimdi ne kardeşim? Şimdi ne yapıyorum? Oğlum. Ha, yanmış üç sigortayı da yenisiyle değiştir. Bunların hepsi çıkmaz. Tamam. Gidiyorum. Gidiyorum. Ulan ya madene bak ulan. Ölüp gideceğiz burada, iyi mi? Aha. Geldik, birini değiştiriyor. Aha. Yaptık, birini yaptık. Çalıştırdık. Diğeri nerede? Dur, sakin sakin. Sakin sakin, yavaş. Oğlum silme geçiriyorum ya.
Şurada ikincisi. Bunu hiç araştırmamışım bile. Tamam. Üçüncü nerede? Üçüncü de mi burada? Üçüncü, bu, üçüncü de bu tarafta mı? Çık lan. Yok lan, bura benim geldiğim yer la. Burada zaten elektrik var. Burada zaten elektrik var. E diğer şey nerede? Burada mı? Yok, çıkartmıyor zaten beni burada. Bura benim geldiğim yer. Sen de ne bereketli bir fişekmişsin be. Hala bitmedin ha. Bunu değiştirdik. Yok. Sonracığıma. Ee, ya bu çalışıyor mu? Bir tane eksik. Ama o nerede işte? Şunu çalıştırdım. Sonra buraya geldik. Şunu at. Ya, ya seni çalıştırmayacağım. Yürü git, bir, bir şey yaramıyorsun ya. Üçüncü nerede? Aha, o da buradaymış. Al kardeşim, bunu da al. Aç. Allah'ım ya, zehirli sarmaşık gibi hepsi ya. Yürü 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 yürü. Bulduk bulduk. Hadi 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 hadi. Koş koş, bu sefer gidiyorum. Vallahi Allah'a çalışıyor. Vallahi çalışıyor. Geldik mi? Aşağı mı geldik? Aşağı kata mı geldik? Alo, kimse var mı? Oo, bayağı inmişiz lan. E, tamam hadi gidiyoruz. Allah'tan kurt murt yok ha. Ayı mayı yok. Burada.
Burada erzak falan bir şey var mı? Yok. Devam ediyorum.
Oh. Away.
Aa ulan renkten ayıramadım ha. Metal raf. O şu bu. Sıcaklığımız şuyumuz buyumuz iyi. Sabah saatlerine geliyor vakit. Madenden ayrılmadan önce yapabileceğim, yapacağımız bir şey var mı? O zaman bir dinlenelim. Şurada bir iki saat uyuyalım. Tam öyle vakitlerinde çıkmış olalım. At, at şimdi. Ne? Ne diyorsun oğlum daha önce? Tamam bulduk. Maden tünellerinden geçen bir yol bul. Aha işte bulduk. O da burada. At lan. Bakayım nasıl görünüyor dışarı. İyi tamam. Şöyle gel. Ben nerede unuttum şeyimi gene? Tulumumu ben nerede unuttum? Tövbe estağfurullah. What?
What the hell?
Oha. Balinalara bak, gemiye bak. Oha.
The world is changing. Has changed. The aurora, the weather, wildlife. It somehow feels like Mother Nature is crying out. Or maybe she's warning us of what's to come. People like Molly or Father Tom or crash survivors. They're just the ones left behind. Damaged people. The hopeful and the hopeless. What will this new world do to them? Will it make them harder? Will it break them? I'm not sure I can help them. And I don't know what I'll find when I get to where I'm going. But what I do know is this. Mackenzie is alive, and he's heading to Perseverance Mills. And that means I have to get there before it's too late.
I may not be able to stop this darkness from coming, but I'll be damned if I'm gonna let it happen without a fight.
Ve üçüncü yani yayınlanmış olan son sezonun da Crossroad Elegy sonuna geldik. Toplam beş bölümü var bu oyunun. İlk üçü yayınlandı. Ee, uzun bir zaman geçti aslında. Bir buçuk sene falan geçti. Ee, son bölümünün, son sezonu diyeyim yani, son sezonunun üstünden. İki bölüm biz Mackenzie ile oynadık. Bir bölümde Astrid ile oynadık. Astrid'in bölümleri uzundu. Aslında Mackenzie ile aynı şeye geliyor. Aynı süreye geliyor aslında. Bir bölüm olsa da. Yani çok güzel bir yerde, çok merak uyandıran bir yerde sezon finali yaptı diyebilirim yani. Gerçekten çok güzel bir yerde bıraktı oyun. Ne meşakkatlerle geldik biz bu yola. Mackenzie olsun, Astrid olsun, kurtla mı, ayıyla mı uğraşmadık, insanlara mı yardım etmedik. Daha neler neler, bir sürü badire atlattık. Bir sürü. Ya inanın bazen ben burada oynarken kan ter içinde kaldım gerçekten ya. Ama oynaması gerçekten çok çok zevkli bir oyundu. Umarım siz de izlerken, eee, benim aldığım keyfi almışsınızdır. İzlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ederim. Yeni bölümleri geldiğinde kesinlikle devamı gelecek. Buna sadece burada bu oyuna, bu seriye bir virgül koyacağız. Geldiği zaman devam edeceğiz. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Görüşmek üzere.